Selam, bugün YouTuber'a troll yapıyoruz. Neden beni göremiyorsunuz? Çünkü şu anda Vanish'teyim ve Unkars'a troll yapıyoruz. Yanındaki kim diye sorarsanız bir tane takipçisiyle video çekecekti. Yanındaki o. Şöyle <laughs> ne yapıyorsunuz aga siz ya? <laughs> Bugün onları Flash'la, hatta belki daha fazla karakterlerle trollemeyi düşünüyorum. Sonsuzluk eldiveni bile var. Çok iyi aga. Elimde gözükmüyor. Çok iyi. Bunu nasıl yükledim derseniz takipçisi bana verdi sunucunun her şeyini falan. Yani öyle yükledim işte. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz ha? Bu arada şun çıkanları görmüyorlar bu arada. Vanish'te olduğum için. Böyle bir vurmadan başlak mı lan? Dur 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 dur. Ağaç mı kıracak, bekle. Ağaç kırarsa bu arada. Oğlum her yeri kırdım yanlışlıkla, her yeri kırdım ya. Dur dur. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz? Survival videosu mu? Ne çekiyorlar şu anda? Öyle bir şey galiba. Videonun konusunu çok şey yapmadım. Evet şimdi. Kırdım. Hiç anlamıyorlar mı oğlum? Siz şaka mısınız ya? Dur dur dur. Umut'un altını kıracağım, dur. Kıramadım. <laughs> Kıramadım onun yerine. Onun yerine vurdum ona da. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz burada mı şey yapıyorsunuz? Ya oğlum bir kere de bak ya. Ben mi trolleniyorum, o mu trolleniyor? Umut Bey. Umut Bey ne oldu ya <laughs> Umut'unuza? Ne oldu ya? Bence hiç sorun yok ya. Yarına çıkmam yok mu peki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda görünmezlik gitti. Bir dakika, nerede şu an? Neredeler, bir dakika. Bir bakmam lazım ki. Umut. Şşt, Umut lan, Umut, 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 Umut arkana bak. Umut arkana bak. Umut. Umut arkana bak. Umut, Umut, Umut. Bu arada bu görse de bir şey olmaz. Neden? Çünkü zaten server'ı veren o. Burada çok beklemedim. Oğlum nedense oyun donuyor bu arada. Çok şey bu arada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az önce Flash karşılarına bir anlığına da olsa çıktı. Aga bir senin altını kırabilir miyiz? <laughs> Adam trolü bilmiyor da nasıl bu kadar fake atabiliyor ki ya? Kapat lan kapıyı. <laughs> Kapat aga. <laughs> Ya adam beni trollüyor. Adam beni trollüyor ya. Ya. <laughs> Ha, kapattım sonunda. Sonunda kapattım. Aga şuraya bak, kapı açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor kapı. Yeter. Artık bak çok vuruyorum. Aga arkasına da bakıyor ama hiçbir şey yok. O vurdu sanıyor, o vurdu sanıyor, o vurdu sanıyor. Ay bak şimdi vuruyor. Şimdi vuruyor. Bekle bekle bekle. Bir kez daha flash olup karşılarına çıkmam yok mu peki? Hı? Bence var şimdi, bekle bekle bekle. Aga bir dakika hop. Aldım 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 aldım. Oğlum çok iyi çok iyi çok iyi bu arada. Aga gel gel. Sen bir gelir misin buraya? Bir dakika, şimdi ne troll yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım modumuzda neler var neler var. Ona bir batarang atalım mı? Hem de buzlu batarang atalım mı? Bir dakika. Nerede o? Umut nerede? Umut nerede? Bir Umut, Umut, Umut yerinde dur. Umut! Umut! Oğlum ha elektrikliymiş bu.
Lan ne oluyor? Oğlum batarak ne alaka?
Gitti gitti, video gitti. Video gitti. Bir dakika, milyonları buna atamıyorum. Yürü git. Dur dur. Milyonları Umut'a atayım. Bekle, milyonları Umut'a atayım, bir şey gitsin. Lan Umut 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 Umut. Bu sefer bittin Umut.
Kendine Allah Allah.
<laughs> Oğlum elindeki kılıcı nereden buldu lan? Şaşırmıştır bu arada mod mu var diye, veya modlu mu çekiyorlar acaba bilmiyorum. Zaten mod olacak mıydı acaba? Kankam bir beklesene, bir beklesene, ben sana bir bekle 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 bekle. Al al bunu. Şşt, şşt. Umut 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 arkana bak. Umut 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 Umut. Bak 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 bak, burada ne var? Bak bak. <laughs> Aldı bak, nasıl aldı, nasıl aldı?
I am not a king. Ah, ah, ah. Lan Allah belanı. Tabii oğlum. Aaaa! Aaaa!
Dur ona bir milyonları da atayım da. Oğlum oyun niye bu kadar donuyor ya? Ona bir milyonları da atayım. <laughs> Çok drop giriyor bu arada. Ha tamam, Minecraft daha güzel oldu ya. Oğlum Umut ne yapıyor Umut? Her yerin içinden <laughs> geçiyor. Umut yapma oğlum. Oha oha, keşke vermeseydim bu arada.
Dur. Amaç. Ben oynamıyorum. Bırak ya, çekmeyin. O envanterim gitti ha bak.
Oğlum bütün eşyam gitti. Çekmem. Ben çekmem, yok oğlum bu ne?
Çöksün. Görünüşü çöksün. Oğlum bak benim de çöktü. Benim de çöktü. Bekle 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 bekle. Umut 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 bir bak şuraya bak, bir bak şuraya bak, bir şuraya bak, bir şuraya bak şuraya. <laughs> Arkadaşı aldı da zaten troll olduğunu biliyor. Dur dur dur. Umut'a da atayım, dur. Umut'a da atayım. Acaba neyi bekliyor? Onu atmamı mı bekliyor lan? Oğlum kesin troll olduğunu anladı gibi de. <laughs> Attı hemen, attı hemen görünüş şey olunca. Dur bir kez daha flash olup karşılarına çıkmam yok mu peki? Bu arada şu arkadaşı görse bir şey olmaz da bir dakika. Benim süt mü içmem lazım yani? Görünüşüm olması lazım. Bir dakika hemen bir süt içelim.
Ben video çekmiyorum ya kanka. Çok kötü oğlum, envanterim falan silindi ya. Senin silindi mi hiç?
Şimdi amacımız onları bulmak. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulduk, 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 bulduk. Bekle, bekle. Oğlum oyuna çok drop giriyor ya. Oyuna niye bu kadar drop giriyor? Bekle. Bekle, bekle, bekle. Onları bir yıldırım asmam yok mu? Yıldırım gelirse bekle. Şu envanterimi temizleyemiyorum. Oyunda çok donuyor. At, at, at. Lan unuttum game mode'u. Unuttum. Unuttum. Bekle, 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 bekle. Şimdi beni görüyorlar mı? Yok, uzaktalar onlar. Güzel güzel güzel. Şimşek geldi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop şimşek attım. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah kardeş. Demeden. Arkadaşına sordum, modlu seri çekiyorlarmış. Hatta bu modu kullanacaklarmış. İyi denk getirdim yani. Ama şüphelenmiş. Bayağı bir şüphelenmiş. O da onu ikna etmiş ama sonunda. Aga bu altınları nereden buluyor lan bunlar? Bu. Bekle bekle. Bir clear yapayım. <laughs> Ya oğlum şaka mısın sen ya? Takipçisi de çıktı video çekeceklerin.